Ne? Bak hep uyuyan çocuk uyuyor, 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 uyuyor.
Nasıl uyuyor?
Ve ayakta.
Ayakta mı uyuyor? Heh.
Benim gibi bak, bak böyle.
Evet.
Öyle uyuyor hep.
Tamam, hadi tanıştır arkadaşlarını benimle.
Bak, şurada kızıyor. Bunun adı Poki.
Poki mi? Hadi ya. Neden kızıyor?
Çünkü bütün çocukları kızıyor.
Neden ama? Yaramazlık yapan çocuklara mı kızıyor?
Evet.
Tamam. Başka arkadaşlarına tanıştır.
Bu da benim annem.
Bakayım anneyi göreyim.
Bak anne. Bak duymuyor, düşüyor.
Hmm.
Bak evi, evi de var. Annenin.
Hmm.
Bak açılabiliyor. Bak annenin evi burası.
Tamam.
Ama kapanmıyor bak. Ama çünkü büyük.
Kapısı açık uyuyor galiba.
Bak ama bunlar siyah. Bunların elleri.
Hmm. Evet, küçüklerin evleri olsun. Evet, diğer arkadaşları da tanıştır hadi.
Burada, bunun evi de burası.
Tamam.
Ben kaybolmasınlar diye buraya koyuyorum.
Bu kim?
Koca ayı benim oyuncağım. Buraya da sığabiliyor. Bak.
Hı.
Bu küçük çünkü.
Peki. Peki bu kim?
Benim yaşlı oyuncağım.
Ya.
Ama bak bu
<laughs> Ne ne ne?
benim yaşlı oyuncağım.
<laughs>
Bak bu değişiyor. Ya. Hep eve açık uyuyor.
Aa, o üşütür, yaşlı ya. Öyle açık ev olmaz ona. Peki bu kim?
O benim oyuncağım. Tanımıyorum onu ben.
Aa, bu şirinler değil mi ya?
Şirin'e benziyor ama. O Şirinler değil.
Şirinler, şirinler. Ama hangi şirin bilmiyorum.
Değil, ben tanımıyorum. Ben de.
Bu kim?
O benim milkshake arabam.
Ne?
Milkshake.
Milkshake araba mı?
Evet. Yani ben bir videoda görüyorum ya.
Ha.
En sevdiğim kanal bu benim.
Hmm.
Bak burada da benim ateşli arabam var.
Nasıl ateş mi çıkıyor arabandan?
Evet. Bak böyle hızlı görünce bak.
Göster bakayım. Ah, bir daha göster.
Öyle yapınca ateşler çıkıyor.
Hmm. Peki bu kim?
Onun çantası vardı. Kayboldu. Bak burada da yemeği var. İstediği gibi böyle bir de giyiyor evine. Bak böyle kayboluyor.
Belindeki ne? Ne bağladın beline?
Ben Paris kostümü için böyle kaybolmasın için kendim üstüm böyle özel bunu bağladım.
<laughs> Kendini kaybetmemek için mi?
Evet.
<laughs> Tamam.
Herkesi göreyim diye.
Tamam. Peki. Bakalım burada başka kim var? Aa. Aa, burada biri daha var. Bir arkadaşın daha var. Bu da kim böyle? Ne kadar tatlı bir şeysin sen.
Bu bunun arkadaşı Ninja. Bu Ninja değil. Özür dilerim.
<laughs> Ne?
Üşen bir peyi.
Uçan bir peri mi? Hmm, mavi peri mi?
Evet.
Hmm, bu kim?
O da benim oyuncağım yani.
Olaf. Tamam. Burada kim var?
Baby.
Ayağı kırılmış galiba bunun. Savaştan çıkmış gibi.
Baby.
Aa, bu ne yapıyor burada?
Kusuyor.
<laughs> Kusuyor mu? Hasta mı olmuş?
Baby.
Hasta mı olmuş?
Baby baby.